Gel bili biliye atmış bulunmaktayım.
Atma yavru ceylan, niye atıyorsun?
Turşusunu mu kıralım abla?
Warm it up right now.
Gelen var. Bayağı var. En az iki takım. Önde.
Furi tarafında var.
Araç sesi mi aldım ben? Yokluktan MK mutant aldım ya.
Aferin.
Burası.
Temiz mi?
Herhalde.
Bana. Beni beni Bihter'ini. Bana bana Bihter'ini. Ben gelirim. Kabul olur mu?
Aferin.
İki seviye başlık.
I got supplies.
Şöyle sis atıyorum.
Gel bili biliye atmış bulunmaktayım.
Atma yavru ceylan, niye atıyorsun?
Turşusunu mu kıralım abla?
Evet paşam. Aşağıdayım. Yukarı çıkma. Thank you.
Bili biliye gidebiliriz.
Aferin.
Değil mi? Şarkıya devam edebiliriz.
Çatıda büyük ihtimal çünkü kapı açıldı.
Şey mi? Kaldırma yerine giderken geçelim hemen buranın çıkışı.
Marked a location.
Süper. Bende 6 var, onu vereyim sana.
Bir kişiydi zaten. Herhalde.
Hiç mi yok dürbünün? Adam var ya. Galiba var. Dikkat edin.
Var var var.
Var var. Al işte. Açık değilim ya. Şey yapar halleder. Size de şey yaptım. Neyse. Hı hı. Senin Biden'ı kaldırmış. Hiç bomba yok ya.
Bunlar da yeni kalkmış zaten.
Yeni kalkmış.
Bu kaldırmış.
Çanta aldın değil mi?
Onu vurdum ben. Evet.
Sen şimdi görürsün Yellow seni. <laughs>
Ya 4x
Lan ya.
4x takılıymış ya.
Ne? Bende var da.
Bir şey yok mu?
Ha, iyi ki sisi attım.
Aha kafası yardı.
Bin aracı direkt bence. Canım.
Watch out!
Değil mi?
Vallahi ya, Allah aşkına ya, böyle terbiyesizlik görülmedi ya. <laughs>
Silah lazer falan yok mu ya?
Bize sıkmadı zaten. Lan.
Watch out!
Çok ayrılmadan aynen aynen.
Watch out!
O öldü, duman çıktı. Beyaz duman çıktı. Senin şey. Ne oldu o şimdi ora?
A few moments later.
Hiç göstermiyorlar ki ya. Hı, evet.
Bak burada birisinde.
A few moments later.
Arkadan araçları varsa eğer.
Bugünün tekerlerini de aldım zaten de. Siz sağdaki bugünün tekerlerini alsanıza.
Görüyor musun onu? Ben göremiyorum onu.
Aynen o şurada bak.
Marked a location.
Bir tane bug var ya sağda çıkıyor. Onu oynayabilirler.
O baginin ayakları yok ya.
Zaten içerideki buggy'yi ben aldım. Tekerini mekerini.
Ne?
Canı yok. Bir eşat bir body yedi. Attı. Abla nerede?
Bana oyna bana. Aynen sen kal orada. Buradan gel.
Watch out! Watch out!
Abi alt kattaki kaldı. Tamam cover'dayız.
Ben hemen Resul'ü oynayacağım.
Kitini bas öyle gel abi.
Yani bu saatten sonra da bir bok yapamazlar bence. Ağzımı bozdum affedersiniz ama süper.
Ya bak o nereden vuruyor beni ya?
Onlar da öldüler. Tamam öldüler. Bitti. Abla bir tık alana gelsene.
Gir içeri gir gir. Ya yine alan değil burası, yine alan değil. Canım gidiyor can. Öldüm öldüm oğlum öldüm. Yok kaldırsaydı camdan atlar gelirdik ya. Sen çık çabuk. Ya alanın dibindeyiz zaten.
Kaldıramazdım ki. Alan zaten orası değilmiş abla.
Marked a location.
Sonra geliyor abla.
Marked a location.